Bura ne la? Çiçekli mi çiçekli ev yapmışsın kendi. Erkek adam böyle ev mi olur? Lan bu zehirli mi? Şunu bir yiyelim. Ben madene iniyorum. Düelloya gel. Arenaya gel. Arenaya gel. Lan vurma. Eşyalarım gitti.
Ufuk elli iki says, gülü seven dikenine katlanır, milletin bahçesine dadanma la.
Allah Allah. Arena geliyorum hemen. Zırhımı giyeyim de. Bu zamanı geldi. Gel. Bekliyorum. Ha, shiftle kolaymış. Lan duman mı oldu? Bende mi bir sıkıntı var? Duman oldu. Bende mi bir sıkıntı var? Alperen siz çok yukarıdayız ha. Başlıyoruz. Bir dakika. Son bir hazırlık. Büyük V S'nin zamanı. Oy! Ganimetleri alacağım. Bir dakika oğlum, bunlar benim. Hayırdır? At. Geri at. Geri at hemen. Hayırdır? Hayırdır koçum?
Ufuk elli iki says, sen vilayet yıkmayı padişahlık mı zannettin?
Hayırdır koçum?
Ufuk fifty-two says düşünmeden, korkmadan topraklarıma tecavüz edecek isen kılıcımız senin göğsün kana bulanmalıdır. Ufuk fifty-two says, er isen meydana gel. Kadın gibi delikten deliğe girme, hazırlıklarını yap, haber verilmedi deme.
<laughs> Lan alamıyorum ki. Nasıl alacağım? Alamıyorum ki bunu. Neyse bu da senin olsun ya. Delikanlılık bizde kalsın. Ben nasıl yukarı çıkacağım, sandığıma ulaşacağım? Nerede lag var anlamadım ki.
Ufuk elli iki says, sen vilayet yıkmayı padişahlık mı zannettin? Düşünmeden, korkmadan topraklarıma tecavüz ettiğin için kılıcımız senin göğsünde kana bulunmalıdır.
Tamam. Bir, bir yayını kapamadan bir abi senle V S'yi yenersem.
Ufuk iki says, et isen meydana gel.
Ooo. Hadi bakalım.
Girme, hazırlıklarını yap, haber verilmedi deme.
Rüzgarı buraya çağır. Rüzgarı buraya çağır Alperen. Sandığa eşyalarını koysun. Gel gel. Ama siz taktiğimi izlediniz. Yalnız çok bulut var ya. Gel bakalım gel. Sisli bir havada yapacağız mücadelemizi. Gel sana zırh atacağım gel. Zırh yukarıda sandıkta kalmış. Atsana. Eşyalarını boşalt.
Ezo gelin. Sağ ol. Ufuk uyarısını yapmış. Gelin V S'de beni alabileceğini düşünebilen varsa aranızda gelsin. Hadi. Hadi siz üç kişisiniz hadi. Gelin bakalım.
Ufuk elli iki size. Apo diğer arkadaşları da arenaya çek gelemiyorlarmış.
Abi Ezo gelin de geldi mi? T P'leyin beni. Oğlum kaç kişi olduk biz? İlk rüzgarla yapacağız. Bu tip ne la? <laughs> Niye çekiyorsunuz demiş. Yapacak bir şey yok kardeşim.
Ufuk elli iki size. Aşiret olmuşsunuz.
Memeli aşiret. Öyle bir şey yok kardeşim. Baştan alacaktın. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Çip ol. Ne? Ye yemeğini. Furkan gel. Bunun hıncını Dexcan'dan çıkar. Ne alaka? Kanka bir dakika. Lan bakmıyordum.
Ufuk elli iki size. Ses efekti de yapıyor, koparsın amk.
Bakmıyordum. Bir daha çağırın. Bir dakika arkadaşlar. Haksızlık olmasın. Bir de benim ayakkabım vardı. Şunu alalım.
Ufuk elli iki size. Ezik yenildi, dexcan artık Ezikcan olarak tarihe geçecek.
Kalkan. Beni çeker misiniz arenaya? Arkadaşlar arenaya çeker misiniz? Nerede o? Oo, zırh giymiş. Bekle o zaman. Başla. Yemek yemek yok. Eşyalarını bırak. Yemek yemek yok. Başladı. Yemek yemek yok. Eyvallah. Bir dakika. Güzel oldu. O detay güzel oldu. Kim o?
Ufuk elli iki size. Can ikinci kez yenildi, tarihe Ezikcan olarak geçiyor, ezik ezik.
Furkan'la gireceğim. Beni bekleyin. Daha bitmedi. Hayır arkadaşlar ben geliyorum. Çaktırma. Beni çeker misiniz? Rica ediyorum. Hatta ben ışınlanabiliyorum. Ben niye şey yaptım ya? Warp.
Ufuk elli iki size. Can ezik olduğunu biliyordum ama bu kadar olduğunu bilmiyordum. Yuh çirip.
Bu kılıcı onlar savaşırken aşağı atacağım. Duydunuz mu? İlk yakalayan kazanır. Savaşa başlayın. Başlayabilirsiniz.
Kılıcı görmüyorlar. Oo, güzel bir hamle. Kılıcı hak kazandı. Şuraya bir chest yapalım arkadaşlar. Beni tekrar yukarı çeker misiniz?
Ufuk elli iki says. I şu an çok heyecanlandım.
Ganimetleri sana vereceğim. Glax neyin? Ganimetleri sana vereceğim. Arkadaşın ganimetleri. Gel yukarı. Sandığa koyuyorum. İstersen bunları almayabilirsin. Ama ben gene de atıyorum. Demir setle sen ne telle. Tamam. Tamam. Gel. Bekle. Başladı. Başladı. Ama bende macı olsun. Ee, hayır. Olmaz. Kazanırsam veririm. Glax gel. Gel, sende de kılıç var, gel. Gelme dedi. Tamam gel hadi, başlıyor. Aleykümselam, şaka yap. Başlıyor. V S başladı. Tamam vereceğim. Başladı. Çipol. Yeah. Takipçi sal. Bunda hile var ya. Hile kapat. Hileyi kapat. Sen alabilirsin N N L. Kazandığın için senin olsun. Ödülün. Abi ben onu yenerim. Tamam, e, geliyorum hemen arenaya, veriyorum. Gel. Gel. Bir dakika, yaratıcı moda geçeyim. Yok kardeşim. P V P atmam daha ben. Al al. Senin olsun oğlum. Hediye hediye. Kazandın la. Neti bana versen niye sana vereyim kardeşim? Sen beni yendin mi? Tamam, beni bu zırhla yenebilene vereceğim. Giyiniyorum. Beni bu zırhla yenebilene vereceğim. N N L'ye verdim ama kabul etmedi. Balta yasak. Başladı. Kim benimle V S atmak istiyor? Glax. Sen miydin? Gel aşağı gel. Beni yenebilene hediye ediyorum. Bu seti hediye edeceğim. Glax. Başladı. Başladı. Abi ben yenerim kalkan olursa. Kalkan yok mu sende? Bunda neter mi varmış lan? Kılıç varmış. Ben görmedim onu. Vursana arkadan. Vur vur.
Uy! Verir misin? Netelleri geri ver, verir misin mi? Gel, vereyim gel. Dexcan benle de gel. Tamam geliyorum. Bekleyin, yemek yemem lazım. Bir dakika canımı bir fulleyeyim. Yemek yazıyorum ya. Et yok mu abi? Pişmiş et. Heh. Bir dakika canım bir dolsun. Neriman ve Rüzgar bana karşı. Çek abi. Alperen çeksene. Şaka yapı. Günün son V S'si hadi. Başladı. Var mı daha? Var mı gelecek? Alın şunları. Balta yasak mı? Adam beni baltayla alıyordu. Bir dakika. Bir dakika. Günün finalini veriyorum. N X beni yenen gelsin be abi. Ben baltayla kapışacağım. Gelsin. Gelsene. Gümüş zırh giyeceğim. N X buraya gel. N X gel. Aşağı aşağı bir çeksenize. Dur kanka bir şu finali yapalım. N Y N L. Bir çeksene N Y N L'yi. N Y N L bir gelsene. Senle de atacağız. Tamam gel ilk senle atalım o gelene kadar. Gel. Gel ben balta kullanacağım. Glax gel. Al eşyalarını. Glax. Al eşyalarını. Var mı daha gelecek? Gel Furkan gel. Gel gel. Bakalım. Sonra N Y N L ile atacağız. Furkan gel eşyalarını al. N Y N L gel. Ben çözdüm seni. Elmas balta atın N Y N L'ye. Dur oğlum dur. Şimdi değil. Elmas balta atın ya. Kanka onunla değil. Tamam hadi onunla gel ya. Hadi onunla gel.
Büyük V S. Bu kadar. Tamam arkadaşlar. Eşyalarını al. N N L. Eşyalarını al. Tamam hadi son ama. Canım az başladı. Tamam gel. Son bu. Rüzgar N N L dedi ilk. Tamam. İlk N N L ile sonra Rüzgar'la sonra bitiyor. Düello olayı bitiyor sonra. Rüzgar'ı çeksene. Veya izleyebilir ya burada. Başla. Başla başla. Furkan gel. Furkan mı istedi benimle V S atmayı? Rüzgar mı istedi? Kim istedi abi? Neterleri ver, ver ya. Vermene gerek yok. Sen alabilirsin. Onları zaten sıfırlayacağız bu arada. Gel. Rüzgar gel. Bir daha mı? Bir ilk kim dediydi? Rüzgar mı dediydi? Bence Rüzgar demişti. Rüzgar gel. İlk sen gel. Eşya yok mu? Al şunu. Eşya atsana Alperen ya. Ben seçmeyeyim iki saat. Al ben attım. Al elma satıyorum hatta. Tamam başla. Başladı. Rüzgar. Bende de kalkan yok. Kalkan atayım ya da ya. Başla. Balta mı istiyorum? Bir dakika. F üç, F dört. Yaratıcı mod. Al şunu. Tamam gel. Tamam arkadaşlar yeter. Alperen eşyalarımı alayım. Gerçi gerek yok ya. Sıfırlayacağız zaten.
Ufuk elli iki size. Yazıklar olsun on beş yaşındaki çocuğa yeniliyor yuh.